Merhaba arkadaşlar. Bugün Mercek Altında ekibi olarak kendimizi tanıtacağız. İlk olarak sizden başlayalım.
Evet. Şimdi bu videolar oldukça değişik ve Mercek Altında'nın asıl odağı olmayacak yan videocuklu olarak adlandırabileceğimiz videoların ilki bu video. Beni JC olarak biliyorsunuz, sitede elimden geldiğince konularda kaliteli içerik üretmeyi deneyeceğim. Ama kaliteli ürettiğimiz kaliteli içerikler eğer izlenmez ya da okunmazsa onun izlenip okunması için kalitesiz ama popüler içerik üretmemiz gerekebilir. Şimdiden sizden özür diliyorum.
Bu kadar. İnsanlar beni genelde hani girişleri yapan ya da sonları bitiren kişi olarak tanıyor. Üçümüz de liseye gidiyoruz. Ben EK olarak biliniyorum. Elimizden geldiğince size video ve yazı koymaya çalışıyoruz. Bizi takip ettiğiniz için sağ olun.
Ben de sitenin teknoloji bölümünde yazarlık yapıyorum. Genelde işte daha çok hani içerikler üretmeyi planlıyoruz. Ve hani bizden eğer incelenmesini istediğiniz bir ürün ya da program tarzı bir şey varsa mail olarak ya da yorum olarak bize bildirirseniz seviniriz.
Bu videoda işte size kendimizi tanıttık. Eklemek istediğiniz bir şey varsa
Eğer herhangi bir sorunuz olursa mercekaltinda.weebly@gmail.com adresine mail atabilirsiniz.
bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Makro'dan aldığımız garip, yani değişik şeyleri yiyeceğiz. İlk olarak
Neler yapıyoruz?
Kayısı cipsi.
Allah'ım sen neler var? Kayısı cipsi yiyoruz orta
3 deyince ağzımıza atıyoruz. Ben de aldım. 1, 2, 3. Hadi içelim.
Kuru kayısı sevenler yiyebilir ama eğer kurutulmuş kayısı sevmiyorsanız yani
Çok güzel.
evet. Kurutulmuş kayısıyı sevmeyen biriyseniz yani yemeyin.
Çok sert. Ağzımın içinden çeviremedim yani. İkincisi tarhana cipsi. Acı biberli ve keten tohumu.
Biz kendimize acı çekiyoruz.
<laughs>
Oh.
İlk senden başlayayım bu sefer. Aynı anda 3 deyince atacağız.
Daha güzel olacak.
Bence bu daha güzel olacak. 1, 2, 3.
Ben beğendim.
Çok bir tadı olmasa da
Güzel yani şey güzel.
aynen.
Ama acı ya.
Acı biraz da yani.
Ama tarhana tadı almıyor.
Güzel güzel bir şey.
Evet. Üçüncü olarak
Diablo.
lime'li müsli ama şekersiz. Açalım bakalım.
Yani.
Niye böyle bir şey <laughs>
Niye böyle bir şey yapıyoruz onu da bilmiyoruz.
Açılmıyor.
Manyak.
Açılmıyor. Ha açtım.
Bunu nasıl böleceğiz?
Herkes eliyle koparıp yiyecek. Al kopar. Sen de kopar.
Biraz çok
Hayır. 2, 1. Ben beğenmedim ya.
Güzel mi?
Güzel.
Ekşi.
Evet, ekşiden güzel ben. Güzel.
Aa, güzel. Son olarak da ale ne?
Efendim?
Ale.
Zencefil mi?
Zencefilli sodamsı gibi bir şey. Nasıl açacağız bunu? Şimdi makroda açtırıp geldik. Tek tek deneyeceğiz.
Böyle şey ben
Ne bu?
Zencefilli.
Sağlığınıza.
1, 2, 3. Ben beğendim. <laughs> Ben beğendim.
Tam güzel de gazoz beni.
Biraz yakıcı sanki ya. Gerçekten.
Ben gazoz normalde sevmem. Bence fena değil ama biraz fazla bir şey yaptı ama boğazımda.
Ben çok beğendim.
Ben zaten gazoz sevmem normal. Yani o yüzden
Ben beğendim. Sen?
Yani biraz gazlı hakikaten.
Ama hiç zencefil tadı almıyorsun. Zencefil aromalı gazoz diyor.
Yani artık bu da çıktı ya.
Zencefil çok faydalı bir şey.
Ama anne hiç tadını almıyoruz. Bak istiyorsan.
Çok yoğun zencefil tadı olsaydı içemezdiniz.
Tek elinle içeceksin.
kendimi işkence ediyorum ben şu an.
Aa, güzelmiş.
Ben de beğendim. Bu arada videoyu çeken anneme teşekkür ediyoruz buradan. Bence ben çok beğendim ya. Bugün kayısı cipsi, tarhana cipsi, limonlu şekersiz
Gofret böyle müsli tarzı.
müsli şeyi, bir de zencefilli gazoz içtik.
Gazoz. Evet.
Ben en çok zencefilli gazozu beğendim. Diğerleri yani çok güzel değildi bence.
Ben en çok o müsli gofretini beğendim. Gayet güzeldi. Sonra tarhana cipsi, sonra kayısı cipsi, en sonunda gazoz.
Yani ben de en çok tarhana cipsi yani.
Bunun gibi deneme videolarının, tatma videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hocam.
<laughs>